İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size duşakabinler için duvara montajlı oturak hem tanıtacağız hem de montajını göstereceğiz. Folding Bathroom Set diye bir set aldım. Biraz araştırdım. Bu model hoşuma gitti. Şimdi içinden neler çıkıyor onlara bakalım. Bir de duvara montaj şablonu var. Onu banyoya yapıştırdım. Birazdan şimdi geçtiğimizde göstereceğim. Üzerinden şöyle şeffaf, beyaz daha doğrusu. Güzel. Şuralar krom, çelik. Oturma alanını şöyle ölçelim. 25 santim oturma alanı var. Genel boyutta yaklaşık 36-37 santim civarında. Üzerinden 2 adet duvara montaj yapacağımız parçaları var. Şu şekilde. Şöyle. Ve üzerinde yine şöyle açalım. Dübelleri set halinde geliyor. Şu şekilde. Dübelleri taktıktan sonra yanlarındaki kapaklar içinde şunlar daha doğrusu kapatmak için böyle kapakları da geliyor. Şunlar çelik pimleri. Çelik pimleri. Banyoda şu şekilde oturacak. Bu şekilde oturacak ve şöyle katlanacak. Gördüğünüz gibi üzerindeki şu deliğe elimdeki pimler geçecek. Şöyle.
Şurada. Bu şekil geçecek içerisine taktıktan sonra. Tekrar göstereyim. Şöyle. Buradaki delik şu yandaki delikten şu şekilde. Zaten şurada kanalı var. Şurada bir kanal var. Bu kanal şuradaki kanala oturacak. Görebiliyor musunuz? Zaten direkt başka türlü de geçmez. Şu şekil çakacağız yerine. Şimdi banyoya geçelim. Banyoda montaja başlayalım. Arkadaşlar şablonu bu şekilde yapıştırdık. Ortaladım. Oturacağım şekilde. Yerden 45 santim, 45 ile 47 santim diyor. Ben 46 santime ayarladım. Ayrıca şuraya bir artı şeklinde yaptım. Koltuğun kalınlığını da hesap ederek şu kısım tam 45-46 santim yüksekliğe. Yani şu tam alt taraftan 45-46 santim. Şuradan şöyle göstereyim. 45-46 santim. Bunu yapıştırdıktan sonra burada önemli olan bunu düzgün yapıştırmak. Şöyle göstereyim tekrar. Zaten üzerinde delikleri geçeceği artı şeklinde işaretlemişler. 3 tane burada. 3 tane burada. Şöyle. Şimdi bunu deleceğiz. Delmeden önce size küçük bir tüyo vereceğim. Şimdi buradan işaretleyeceğiz. İşaretleyeceğiz ama kalemle değil de elimde şöyle sivri nokta, nokta diyorlar buna. Ben bunu dizel enjektörlerin iğnelerinden almıştım. Şu şekilde işaretleyeceğim. Çok sert vurmayacağım. Sadece fayansın üzerindeki sırrı atacak şekilde. Onun amacı da matkapla delerken matkabın ucu kaymasın sağa sola. Şöyle deliyorum. Yani işaretliyorum daha doğrusu. Çok sert vurmayın. Fayansı kırarsınız.
Hafif. Sadece üzerindeki ince tabakayı kıracak şekilde vurun. Kalemle de işaretleyebilirsiniz. Fakat yine de matkabın ucu gezer delerken. Onun için böyle üstündeki ince tabakayı, şimdi bunu kaldıralım. Kaldıralım. Kaldırdıktan sonra şu şekil tekrardan görmek amaçlı yerini işaretliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 6 tane nokta şeklinde işaretledik. Ve hiltimizde 8 milimetrelik matkap ucuyla deliyoruz. Çünkü şablonda 8 milimetre diye tarif ediliyor. Başlayalım. 6 tane deliğimizi deldik. Dübeller bayağı uzun. Onun için <clears throat> matkap ucunun son kısmına kadar ilerleyelim deliği. Gördüğünüz gibi şöyle bayağı uzun. 120 kilogram taşıdığını söylüyorlar. <clears throat> Şimdi bunları yerine takalım. Bir çekiç yardımıyla. Dediğim gibi 8 milimetrelik matkap ucu kullanıyoruz.
Daha sonra bunları yerine sabitleyelim. Şarjlı matkabımızı da sıkalım. Tutan aparatları montajımızı yaptık. Şöyle 6 tane kapak var. 2 tane altta, 4 tane yukarıda. Bunları elimizle zaten bir dakika. Şu üsttekini de takarken şey yap. Bir dakika, bunu takmayın. Bunu tutma. En üsttekini bunu alta takacağım. Evet arkadaşlar. Vidaların kapaklarını kapattık. <clears throat> Daha sonra oturağımızı takacağız. Oturağımda dediğimiz gibi kanal var. Kanalı yan tarafta kanala geçemezsek oturmaz. Şöyle. Şunu da o tarafa takalım. Evet, şu anda şu şekilde kapanıyor. Kullanacağımız zaman indiriyoruz. Gayet kullanışlı. Gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayınız. İyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.